MECNUNUM LEYLAMI gördü, MECNUNUM LEYLAMI gördü, bir kerece baktı geçti. Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti. Ne sordum ne de söyledi, kaşlarını yıktı geçti. Soramadım bir çift sözü, soramadım bir çift sözü, ay mıydı gün müydü yüzü? Sandım ki zühre yıldızı, şavkı beni yaktı geçti. Sandım ki zühre yıldızı, şavkı beni yaktı geçti.
Doğanın bize sunduğu
Ateşinden duramadım, ateşinden duramadım, ben bu sırra eremedim. Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti. Seher vakti göremedim, yıldız gibi aktı geçti.